Geçtiğimiz yıl sonbaharda yaşanan sel baskınından bu yana bir türlü tamamlanamayan dere yatağı çalışması vatandaşları çileden çıkarıyor. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında Bodrum'u vuran sel felaketinde zarar gören yerlerden biri de Yokuşbaşı Mahallesi olmuştu. İlçe merkezine vuran sel sularını taşıyan Yokuşbaşı Mahallesi'nin içinden geçen dere yatağı, bölgedeki bazı ev ve iş yerinde hasara yol açmıştı. O günden bu yana bölgede yapılan bazı çalışmaların yanı sıra iki bin iki yüz yirmi iki sokak üzerinde sürdürülen altyapı çalışmaları bir türlü tamamlanamadı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı MUSKİ ekipleri tarafından devam eden çalışmaların uzaması sokak sakinlerinin sabrını taşırdı. Bölgede yaşayanlardan Nalan Doyuran sürekli ekiplerin gelip gittiğini ancak çalışmaların hala bitirilemediğini ifade ederek, yaşanan sel baskınından bu yana bu toz toprağı çekiyoruz. Muğla Belediyesi'nden yedi sekiz kişi ayda iki kez geliyorlar, inceleme yapıyorlar, gidiyorlar ama tozu biz çekiyoruz dedi.
İncelemeler yapıyorlar, gidiyorlar ama tozu biz çekiyoruz.
Uzun süren çalışmaların hızlanması ve bir an önce tamamlanması için imza kampanyası yaptıklarını ifade eden Gülnaz Yıldırım isimli vatandaşsa yaşanan sıkıntılarla ilgili şunları söyledi.
Bir ara sel baskınıyla bütün duvarlarımız falan yıkıldı burada.
Evet.
Bunu e, belediye falan söyledik yapılması için, gelip yapıldı ama böyle yani getirip enkazla atıyorlar, da bıraktılar gittiler böyle. Ondan sonra yedi ay oldu bunun yapılma, hani yapılmayalı.
Hı hı.
Çünkü kanalizasyonlar hep dışarıda, borular dışarıda, bütün kanallar akıyor içeriye, kanalizasyonlar falan hep dışarıda. Bütün sular akıyor. Böyle bir de yani enkazlar getirip buraya döküyorlar. Biz kaç defa yani hani gidip dilekçe verdik, ondan sonra imza topladık, başvurduk hani belediye falan. Ama hiçbir yani şey olmadı, gelmedi.
Bir an önce yapılmasını istiyorum.
Evet, bir an önce yapılmasını istiyoruz buranın.
Bahse konu sokakta ikamet eden ve imza kampanyasına destek olan Müzeyyen Senar'ın kızı Feraye Işıl ise Muski'den gelen ekiplerin bir takım çalışmalar yaptığını ancak sonra bırakıp gittiklerini söyledi. Işıl yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi bunları görenler gördüğünüz gibi e, moloz gelip döküyor bu sefer halkımız. Yolumuzu daraltıyor. Toz toprak içindeyiz. Çamaşır asamıyoruz, cam açamıyoruz. Arka, komşumun e, affedersiniz lağımı orada aylardır e, sokağa akıyor.